Didem'den özür diledim öyle bir pozisyona soktuğum için.
Sen de üzüldün.
Ben üzüldüm abi. Öyle bir pozisyona soktuğum için üzüldüm. Bundan önce Gökhan'la e, bir olayımızdan dolayı ihtar almıştım. Bu evde iki senedir kimse beni sinirlendirmedi. Gökhan'la ihtar aldım. Bir de Gökhan yüzünden diskalifiye pozisyonuna geldim. Ben bugüne kadar insanlar beni böyle tanımadı. Beni böyle tanımadı.
Ama işte
Didem de beni böyle tanımadı. Bu pozisyona getirdiğim için özür diledim.
şurada şunu sorgulamak lazım. Bu pozisyona gelmek mi yoksa bu pozisyona getirenler mi?
Hah.
Bak şimdi sen iki senedir buradayım diyorsun, bir tane ihtar almadım diyorsun. Anladın mı? Şimdi bu pozisyona gelmek değil yani. Bu pozisyona getirilmek. Getirilmek zorunda bırakılmak.
Aynen öyle.
Anladın mı? Burada senin yaşadığın durumu. Gene senlik bir şey yok ama insanları o noktaya getiriyordu yani, anladın mı? İnsanları o son raddedeki o noktaya getiriyordu yani.
Mesela bak aklıma geldi dünden. Tuğçe o kadar tepki verdi. Daha bir haftalık on günlük bir kız sonuçta. Ağladı. O kadar ağır bir şekilde ağladı, hatta titredi.
Ben inanamadım bir şaşkın.
Rabia da kıyamet kopuyor evde. Köşede koltukta oturuyordu.
Sesi hiç çıkmadı aynen.
Hiç çıkmadı.
Çok sakindi. Aksine.
Rabia da çok, evet çok enteresan, sessiz, sakin.
Hiç umrunda olmadı yani. Ve sorduğumuzda da ben dedi nötrüm dedi. Yani ben nötrüm dedi.
Tuğçe de Gökhan için bir şey yaptı
Bir şey hissetmiyorum yani, anladın mı dedi.
Ama şöyle bir durum var kardeşim.
aslında değil mi? Böyle kayda değer bir şeyler yaptı mı hiç?
Rabia'nın e, Rabia tel- gelmedi ya dün.
O kadar ağlayacak kadar.
Dün, dün değil evvelsi gün gelmemişti.
Evet.
Yani Gökhan demiyor muydu?
Gelmemesinin sebebi Gökhan'mış zaten. Burada hiçbir şekilde görmek istemiyorum. Gökhan'ın yüzünü görünce işte burada duramıyorum. Psikolojim bozuluyor falan tarzında.
Tamam ama ben onu şöyle algıladım.
Bir...
Hani Gökhan'ı görünce eski günler aklıma geliyor gibi algıladım.
Adnan gelinler evine. Adnan gelinler evine.
Bir kadın senin o güvensizliğini kaybetti diye belki de gerçekten senin güvenini kazanacak insana yanlış yapma demişti. Ve o hep benim kulağımdaydı.
Ne güzel bir şey demişti bak.
O yüzden geçmişte sana güvensizlik yapana karşı belki de seni şu an mutlu edecek insana güvensiz davranma.
Anlayanı ama işte.
Allah'a emanet.
Görüşürüz.
Merhaba.
Ne yaptın?
Ben yeni gelin adayı. Şokufe.
Şükife mi?
Aman Allah'ım.
Nasılım?
Süpersin. Köylü güzelimiz.
Istakozlardan, sushi'den.
Ya.
Ayağında da yalnız ayakkabılar.
Bir şey söyleyeyim mi?
Köy sofrası kurmuşum.
O kadar komik ki.
Soğan var, kuru fasulye var, pilav var. Ne yapacağım? Böyle şey gibi catwalk mu yürüyeyim?
İnsan lastik Yalnız ıstakozlardan, suşilerden bu hale geldim vay baş.
Benim beyim böyle böyle bir adam. Ne yapacaksın?
Kız daha
Tam
Böyle.
düne kadar pijamalarını kabul etmiyordum.
doğulusun ama ya.
Nasıl giyindin böyle?
Öyle oluyorsun bir süre sonra canım. Seni de göreceğiz inşallah o günleri görebilirsek.
Hayır canım, sen beni göremeyeceksin ha.
Ömrüm yeterse inşallah.
Masayı nasıl yaptın?
Çok güzel oldu.
Bakacağım.
Ay çok iyi olmuşsun Didem.
Nasıl olmuş?
Tadı çok güzel bu arada.
Harika bir kreasyon.
Ay Didem.
Sen köylüydün ya, senin biliyor... Aa pardon.
Çok tatlı ya. Bunları nereden bulmuş? Bunları nereden buldun sen?
Ay hiç sorma, hiç sorma onu.
Bu soğanı böyle mi kıracak?
Nasıl bulduk onu o ayrı bir konu.
Soğanı böyle kıracak, öyle yiyecek, öyle mi?
Soğanı dövecek, soğanı canına okuyacak, öyle yiyecek. Usul öyleymiş.
Didem var ya, şöyle fotoğraf çekinmeni istiyorum senin.
Her şeyi öğrendim. Sen benim halime bak.
<laughs> Çok iyi.
Çok tatlıyım değil mi Rabiş? Ya.
Harbi çok iyi.
İşte.
Böyle bir fikir asla aklıma gelmezdi.
Ben hayatımda ilk defa böyle bir şey yapıyorum. Şu an var ya heyecandan öleceğim yani.
Ay, evimizin cool kadını Didem Deren'e neler oluyor?
O kadar değişik bir... O kadar.
Halay başı halaya dur. Alem gelsin düğün görsün. Düğün bizde böyle olur. Vur davulcu davula vur. Halay başı halaya dur.
Bir insana hiç mi yakışmaz bu?
Ve bak ya. Çok yakıştı.
Ayağa kalkmış.
Gelsene ya. Ya gel.
Vazgeçtim gelmiyorum diyormuş.
Hoş geldin bey.
Hoş geldin bey.
<laughs> Hareketlere bak. Senin romantik anlayışını sevsinler.
Ama işte sen böyle seviyor musun ya?
Evet, daha yeni mi öğrendim öyle sevdiğini?
O yüzden. Evet. Yeni fark ettim daha doğrusu. Ben böyle, ben hazırlamış olsam biftek, püre, güzel bir çorba, süslü bir masa yapardım.
Ve üzerinde de durmamış gibi zaten. Şu tamam bana uydu ama bu sana hiç uymamış.
Neden? Sadece şuna nasıl yemek yeniyor onu anlayamadım yani.
Nasıl nasıl yemek yiyor?
Hani böyle iki büklüm gibi ya, anladın mı? Hani iki büklüm böyle.
İki büklüm olan şu an sensin hayatım.
Ha.
İki büklüm olunacak bir şey yok. Bir de soğan getirmiş Allah'ını seversen.
Onu böyle dövüyorsun çat diye. Onu öyleymiş usulü.
Biliyor musun? Kim diyor?
Öğrendim, sordum.
Saçmalama hayatım. Bunu şimdi böyle koyuyorsun. Bu okşuya okşuya kabukları soyuluyor.
Öyle kabuk mu soyulurmuş Adnan ya? Sen kimi kandırıyorsun?
Bak böyle.
Döveceksin onu.
O zaman tamamen şivemize dönelim mi? Ankara şivesiyle konuşayım mı?
Konuş.
He?
Konuş bakalım.
Tamam sen de öyle konuş o zaman. Ah.
Vay yiğidim, erkeğim. Nasıl da dögermiş soğanı.
Bak böyle yiyorsun hayatım. Kuru fasulyeyi inşallah iyi yapmışsındır. Yoksa hayatım e, daha bazı şeyler başlamadan bitebilir.
Çok güzel oldu.
Kim yaptı?
Ben, bak benim elim lezzetlidir. Yapmam yapmam yaparım yani.
Allah Allah. Neyse şakayı bırak da kim yaptı?
Vallahi ben yaptım. Yemin ederim ben kimseye işimi yaptırtmam. Başkasına yaptırsam ne anlamı kalır ki?
Kız. Bir şey değil mi? On numara olmuş bu.
Ben çok lezzetli yapıyorum.
Allah Allah.
Vallahi. Vallahi. Sevdin mi?
Eyvallah.
İlk defa anamın gözüne girebilecek bir hareket yaptım.
Olur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.